Türkiye'de iki türlü elektrik üretiliyor. Bir devlet kurumlarının ürettiği, bir de özel sektörün ürettiği. Enerji Bakanlığı Türkiye'nin en karanlık bakanlıklarından biri diyebilirim size. Yerli üreticiden 5,5 sente alıyor elektriği, kilovatını. Dağıtım şirketlerine 2,9 sente satıyor. Yani kilovat başına 2,6 sent zararına satıyor dağıtım şirketlerine Enerji Bakanlığı elektriği. Ha, bunun içine eğer kendi ürettiği elektriği de koyup paçalını getirirseniz o da 3,5 sente geliyor. Şimdi dağıtım şirketi 2,6 sente aldığı elektriği 2020 senesinde 6,8 sente satmış vatandaşa. Kâr marjı %127. Şimdi 2022'ye gelelim. Bizim devletimiz çok zengin ya. 2,9 sentlik elektriği dağıtıma verdiği elektriği 2,9 sentten 2,35 sente indirmiş. Dağıtım şirketleri ne yapmışlar? Bu 2,35 sentten aldıkları elektriği şu anda vatandaşa 11,5 sent üzerinden faturalıyorlar. Kar oranı %388. Bu 60 milyar kilowatt saatte dağıtım şirketlerine çekilen kıyağın boyutu 5,5 milyar dolar. Buyurun size. Niye vatandaş isyan ediyor? Niye kimse ben bu faturaların içinden çıkamıyorum, anlayamıyorum diye bağırıyor millet? İşte size nedenini söyledim. 5,5 milyar dolarlık dağıtım şirketlerini kurtarma operasyonudur bu. Bu şirketlerin hepsi batık. Bunların hepsi özelleştirilmiş dağıtım şirketleri. Şimdi özelleştirme yapılırken bir öz sermayeniz gerekir. Bir öz kaynağınızın olması gerekir. 100 liralık bir iş yapacaksanız en azından sizin bir 15-20 lira, 30 lira bir sermayenizin olması lazım ki birisi de size 50-60 lira borç verdiği zaman onunla dönebilirsiniz. Bu dağıtım şirketlerinin sahiplerinin çoğu bu sermayeden yoksundular. Ne yaptılar? Enerji Bakanlığı bir sözleşme yaptılar. Londra'daki bankaların istediği, Londra'daki finans kuruluşlarının istediği şartlarla, uluslararası tahkim dahil olmak üzere, tamam mı? Bu sözleşmeleri yaptılar. Gittiler Londra'ya, aldılar krediyi, geldiler verdiler devlete. Özelleştirilen malı aldılar. Öz sermaye sıfır, borç %100. Şimdi tabii ki bu döviz patlayınca bu arkadaşların hepsi buraya değil buraya kadar batmış vaziyette. Bunlar döviz kredilerini ödeyebilsinler diye. Kime vuruyorsun? Vur abalıya, vatandaşın sırtına.